Mezarı. Mezarı var mı?
Annem, baban geldi. Tanış kızımla.
Oh.
Taşacak Bu Deniz yeni bölümde tansiyonu zirveye çıkaracak ve daha ilk dakikadan izleyicinin nefesini kesecek gelişmelerle geliyor. Sevcan'ın Adil'i denize attığını Oruç'a neden söylemediğini itiraf eden Ülso'nun "Söylersem Sevcan'dan ayrılırdı. Kalbimi korumam için Sevcan lazımdı bana" sözleri zaten bölümün psikolojik yükünü baştan ağırlaştırırken, Eleni'nin Harvard'a gitme ihtimali tüm dengeleri yerinden oynatıyor. Fakat dizinin ritmine bakıldığında Eleni'nin gerçekten yurt dışına gidip gidemeyeceği büyük bir soru işareti. Çünkü Oruç'un Eleni'ye söyleyeceği gerçek, yalnızca iki karakterin ilişkisini değil, Esme ile Koçeri arasındaki kaotik dengeyi de kökten değiştirecek. Bu arada Gezep ile Hicran'ın geçmişine dair perde aralanıyor ve aralarında bugüne taşınmış karanlık bir sır olduğu neredeyse kesinleşiyor. Esme'nin Şerif'ten boşanıp Koçeri ile yeni bir başlangıç yapma ihtimali ise şimdilik uzak görünüyor çünkü Şerif'in takıntılı sevgisi Esme'nin özgürlüğüne izin vermeyecek kadar sertleşmiş durumda. İlve'nin oğlunu kaçıranın Şerif olduğunu Adil'e asla söyleyemeyecek olması da Koçeri cephesindeki çıkmazı büyütüyor. Tüm bu karmaşanın içinde Oruç'tan Eleni'ye gelecek itiraf her şeyi altüst edecek çünkü Eleni gerçek annesinin Esme olduğunu bu itiraf sayesinde öğrenerek hayatının en büyük kırılmasını yaşayacak. Bu yakınlaşma, Oruç ile Eleni arasında beklenen kavuşmanın zeminini hazırlarken, Sevcan cephesinde büyük bir kopuşu da beraberinde getirecek. Öte yandan Esme'nin Eleni ile kavuşması, Koçeri'nin gerçeği öğrenmesi ihtimalini tehlikeli bir boyuta taşıyacak, çünkü Esme de Eleni de Koçeri'nin bu gerçekle fırtunaları yok edebileceğini biliyor. Eleni'nin yurt dışına gitmekten vazgeçme ihtimali de hayli güçlü çünkü hem Esme'yi hem Adil'i hem de Oruç'a karşı bastıramadığı duyguları geride bırakmak ona ağır gelecek. İlve'nin DNA sonuçlarını değiştirmesi ise dizinin en riskli hamlelerinden biri oldu çünkü Şerif, Atakan'ı asla serbest bırakmayarak İlve'nin gerçekleri açıklamasını engelleyecek ve Ülve uzun süre boyunca çocuğuna yalnızca uzaktan bakabilecek. Esme'nin konağı terk etmesi ve Şerif'le boşanmak istemesi ise yeni bir gerilim hattı yaratacak çünkü Şerif'in karanlık tarafı Esme'yi tehdit ederek onu yanında tutmaya çalışacak. Buna rağmen Esme Eleni'nin gerçekten kızı olduğunu öğrendiği anda hiçbir tehdide boyun eğmeyecek ve dizinin dinamikleri tamamen değişecek. Şirin Nine'nin İso ile Fadime konusunda bulduğu yöntem herkesi güldürse de ikili arasındaki çekim ilerleyen bölümlerde daha belirgin hale gelecek ve Koçeri'ye ters köşe bir hikaye sunacak gibi duruyor. Gezep ile Hicran'ın geçmişinde büyük bir sır olduğu kesinleşirken, Hicran'ın geçmişte bir çocuk doğurmuş olma ihtimali ve bu çocuğun Şerif tarafından Esme'ye verilmiş olabileceği dizinin en şok edici ihtimallerinden biri.
Tüm bu karmaşanın ortasında Taşacak Bu Deniz her bölümde tansiyonu biraz daha yükseltiyor, merakı diri tutuyor ve izleyiciyi ekran başına kilitlemeyi başarıyor. Çünkü her karakter bir sır saklıyor, her adım bir felakete yol açabilir ve her itiraf yeni bir fırtına başlatabilir. Bu hikayede hiç kimsenin kaderi sabit değil. Peki sen tüm bu ihtimaller arasından hangisinin gerçekleşeceğini düşünüyorsun? Taşacak Bu Deniz'in bu karanlık ve giderek ağırlaşan atmosferinde, karakterlerin adım adım birbirlerinin hayatlarına dolanan görünmez bağları artık daha yüksek bir tansiyonla hissediliyor. Özellikle Adil Koçari'nin sessiz ama tehlikeli ilerleyişi, hikayenin merkezindeki dengeleri kökünden sarsacak türden bir gerilim yaratmaya başladı. Adil'in ne düşündüğünü tam olarak kimse çözemiyor, neye hazırlandığını kimse bilmiyor ve bu belirsizlik her sahnenin altına ince bir patlama sesi gibi yerleşmiş durumda. Esme'nin içindeki fırtınalar onu tutamayacak bir noktaya doğru sürüklüyor, Eleni'nin yıllardır sakladığı gerçeğin gölgesi artık sahnelerin içine sızıyor ve Oruç'un kontrol etmeye çalıştığı öfke, ailenin geleceğini belirleyecek ölçüde tehlikeli bir forma dönüşüyor. Gidişata dikkat edildiğinde senaryonun artık yalnızca olaylar üzerinden değil, karakterlerin iç dünyalarındaki sarsıntılar üzerinden ilerlediği açık biçimde görülüyor. Adil Koçari'nin geçmişe dair bir ayrıntıyla yüzleşmesi, Esme'nin bastırdığı duyguların aniden patlaması, Eleni'nin yıllardır kaçtığı o eski gölgenin yeniden karşısına çıkması ve Oruç'un her şeyi toparlama çabasının kontrolden çıkması, diziyi bambaşka bir yöne çekmeye başladı. Taşacak Bu Deniz'in ritmi bu noktadan sonra daha sertleşecek gibi görünüyor. Çünkü senaryo artık karakterleri sadece dış çatışmalara değil, iç hesaplaşmaların en kırıcı biçimlerine doğru taşıyor. Özellikle son sahnelerdeki dokunuşlar, büyük bir şeyin yaklaşmakta olduğunu fazlasıyla hissettiriyor. Adil'in gözlerinin dolduğu o saniyelik duraksama, Esme'nin kimseye söyleyemediği bir sırrın ağırlığıyla nefesini tutması, Eleni'nin gecenin bir yarısı kimseye fark ettirmeden defalarca aynı sokağa bakması ve Oruç'un kendini sakin göstermeye çalıştıkça daha da kaygılı hale gelmesi, tüm kasabanın görünmez bir fay hattı üzerinde durduğunu anlatıyor. Bu kasabada herkes birbirinin hikayesine temas etmiş, herkes birbirinin karanlığına bir zamanlar dokunmuş ve şimdi o eski temas noktaları yeniden kanamaya başlamış gibi bir atmosfer yaratılıyor. Senaryonun yapısı incelendiğinde, çok büyük bir kırılma anının yaklaştığı açıkça fark ediliyor. Belki uzun süredir gizlenen bir aile sırrı ortaya saçılacak, belki de karakterlerden birinin geçmişte yaptığı bir hata zincirleme bir felakete dönüşecek. Adil Koçari'nin atacağı bir adımın Esme'yi, Eleni ve Oruç'u derinden etkileyeceği neredeyse kaçınılmaz görünüyor. Çünkü Taşacak Bu Deniz gibi katmanlı bir anlatıda hiçbir bakış, hiçbir sessizlik, hiçbir küçücük detay boş yere yazılmaz. Senaristler bu küçük kırıntıları ileride dev bir çatışmanın temeli olacak şekilde yerleştiriyor gibi duruyor. Dizinin iç dinamikleri göz önüne alındığında, hikayenin bundan sonraki bölümlerde daha karanlık bir döneme geçmesi oldukça muhtemel. Karakterlerin sırları birer birer gün yüzüne çıktıkça birbirlerine karşı tutumları sertleşecek, güven duvarları yıkılacak ve kasabanın üzerinde dolaşan o ağır atmosfer iyice çökecek.
Adil'in yüzleşeceği gerçekler, Esme'nin atacağı cesur bir adım, Eleni'nin sakladığı geçmiş ve Oruç'un artık kontrol edemediği öfke, hep birlikte diziyi daha yüksek bir gerilim seviyesine taşıyacak gibi görünüyor. Kısacası Taşacak Bu Deniz, tam anlamıyla bir fırtına öncesi sessizliği yaşıyor. Bu sessizliğin ardından ne geleceği az çok belli. Çözülmeler, yüzleşmeler, kopuşlar ve belki de kimsenin tahmin etmediği ihanetler. Karakterlerin kendi iç karanlıklarıyla savaşmaya başladığı bu dönemde, denizin gerçekten taşacağı ve kimsenin kaçacak yer bulamayacağı bir gerçekliğe doğru ilerlediğimiz çok net biçimde hissediliyor. Taşacak Bu Deniz'in dramatik gerilimi ilerledikçe, karakterlerin birbirlerine görünmez iplerle bağlı olduğunu gösteren yeni işaretler daha belirgin hale geliyor. Kasabanın üzerinde dolaşan o sıkışık hava, artık yalnızca yaklaşan bir çatışmayı değil, aynı zamanda yıllardır sessizce bekleyen bir hakikatin yüzeye çıkma zorunluluğunu hissettiriyor. Adil Koçari'nin giderek artan iç hesaplaşması, Esme'nin ruhundaki genişleyen boşluk, Eleni'nin sessiz ama sarsıcı korkuları ve Oruç'un kendi kendini tüketen öfkesi, bu hakikatin hem tetikleyicisi hem de taşıyıcısı gibi çalışıyor. Her bir karakterin adımı, diğerlerinin kaderini yeniden biçimlendiriyor ve senaryonun altındaki görünmez örgü her bölüm daha sıkı bir hale geliyor. Son gelişmeler özellikle Adil üzerinden ilerleyen bir kırılma noktasını işaret ediyor. Adil'in yüzündeki o yarım saniyelik duruş, geçmişte gömdüğünü sandığı bir olayın yeniden kapısına dayandığını gösterir türden bir detaydı. Taşacak Bu Deniz'in senaristleri böyle mikro ifadeleri bilinçli şekilde kullanıyor ve bu da izleyicinin sezgilerini sürekli tetikliyor. Esme'nin her sahnede derinleşen huzursuzluğu, yalnızca duygusal bir çalkantı değil, onun yıllardır kimseye söyleyemediği bir şeyin ağırlığıyla yaşadığı iç sıkışmanın dışa yansıması gibi duruyor. Eleni'nin geceleri uyuyamadığı anlarda, geçmişten gelen bir yüzü hatırlıyor gibi gözlerini kaçırması, ileride büyük bir itirafın habercisi niteliğinde. Oruç ise kontrol altına almaya çalıştığı öfkesinin giderek güçlenmesiyle, aslında her şeyin ipuçlarını istemeden veren karakter haline dönüşüyor. Dizinin dramatik matematiği analiz edildiğinde tek bir ortak sonuç öne çıkıyor. Karakterlerin geçmişleri birer birer geri dönüyor ve bu geri dönüşler zincirleme bir kırılma yaratacak. Adil'in vereceği bir karar, Esme'nin sakladığı gerçeği tetikleyebilir. Esme'nin bir çıkış anı, Eleni'nin yıllardır sakladığı şeyin açığa çıkmasına sebep olabilir. Eleni'nin bir adımı, Oruç'un kontrolünü tamamen kaybetmesine yol açabilir. Bütün bu ihtimaller, kasabada görünmez bir volkanın yüzeye doğru ilerlediğini anlatıyor. Taşacak Bu Deniz'in hikayesi tam olarak burada büyüyor. Kimsenin tek başına bir gerçek taşıyamayacağı, herkesin sırrının bir diğerine temas ettiği bir yapı içinde. Son bölümlerde kullanılan o küçük geriye dönüşler, geçmişte yaşanan tek bir olayın bugün bütün karakterleri aynı fırtınanın içine çektiğini hissettiriyor. Bu geriye dönüşlerin her biri adeta bir ön uyarı sinyali gibi işliyor. Senaristler kasıtlı olarak zamanı parçalara ayırıyor ve bizi o büyük gerçeğe yaklaştırıyor. Özellikle Rüzgar karakterinin ansızın sahneye dahil oluşu, dizinin temposunu sert biçimde yukarı taşıyacak bir eşik gibi duruyor.
Rüzgar'ın kim olduğu, ne bildiği ve neden şimdi ortaya çıktığı, bütün dengeyi alt üst edecek. Tüm bu detaylar birleştiğinde Taşacak Bu Deniz'in artık geri dönüşü olmayan bir döneme girdiği çok açık biçimde görülüyor. Karakterler sadece birbirlerine değil, kendi içlerindeki karanlıklara da hesap vermek zorunda kalacak. Esme'nin, Eleni'nin, Adil'in ve Oruç'un sakladığı her şey bir araya geldiğinde, hikayeyi daha sert, daha yoğun ve daha kırıcı bir yöne taşıyacak. Bu noktadan sonra dizide duygular keskinleşecek, yüzleşmeler ağırlaşacak ve en önemlisi kasaba nihayet yıllardır taşıdığı yükü kusmaya başlayacak.